Düzce Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Cafer Kaba, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı desteğiyle hayata geçirilen üyelerin ortak kullanımına yönelik bal ve arı ürünleri, polen, arı sütü, propolis dolum tesisi kurulması projesine 358 bin lira hibe alındığını açıkladı. Modernize edilen dolum tesisinde saatte 400 kiloluk dolum gerçekleştirilebileceğine de dikkat çekti.
Düzce Arıcılar Birliği'nin dolum tesisi, bunun ödeneğini yapan marka Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'nın verdiği destekten yaptığımız dolum tesisi otomatik. Saatte 400 kilogram dolum tesisi dolum olarak çalışabiliyoruz. Bal buraya gelmeden önce laboratuvar ortamında analizi yapılıyor. Şimdi buradaki bizim bu projedeki amacımız şuydu. Tüketiciye güvenilir bal sunmak. Bunu sunmak için de laboratuvarın en azından kendimiz belli bir kısmını yapabilecek şekilde maliyetleri düşürmek için yapacağız. Ve bundan sonra biz de birliklerimizde sadece Düzce'de diğer birliklerimizde üretilen bal güvenilir bal olduğu imajını yaratmak istiyoruz. Her şey bizim gözümüzün önünde, hatta bizim bir ilkemiz vardı. Bunu Tarım Bakanımız da kullandı. Kendi soframıza getirmeyeceğimiz bir balı Düzce olarak biz satışa çıkarmayacaktık. Ve bunu da geçmişten 2006'dan bu yana kendi dolum tesisimizi kendimiz doldurarak, ama ne oldu? Daha önceki bütün tamamını laboratuvara gönderdiğimiz balı şimdi laboratuvara belli bir kısım olarak göndereceğiz. Diğerlerini biz kendimiz yapabileceğiz. Kendi komşusuna yanlış yapmaz. Tüketicisine yanlış yapmaz. Çünkü bir dahaki sene gene oraya bal verecektir. Ama buradaki laboratuvar ortamlarında Tarım Bakanlığımızın yaptığı çalışmalarda sahte baldan çok bal oranlı şuruplardan biz dertlerimiz var. Çok az sahte bal ama bal oranlı şuruplar bizim canımızı sıkıyor. Bal diye yazıldığı için bizim canımızı sıkıyor. Nedir? Çok ucuz oluyor. Millet o tarafa, tüketiciler o tarafa gidiyor. Ama birlikler olarak ve bakanlığın bundan sonraki çalışmalar olarak güvenilir gıda, hatta biz ham bal diye bir ifade çıkarttık. Ham bal demek arıcının ürettiği bal demek. Ham olarak işlenmemiş bir bal anlamında geliyor. Ham bal da satabileceğiz biz bundan sonra. Bunun anlamı da şudur. Hiçbir işlem görmeden balı direkt tüketiciye verebilmek. Bu da nedir? Isıl işlemi veyahut da bir işlem görmedikten sonra bu balın kalitesinden çok fazla sıkıntı. Sadece laboratuvar ortamında analiz yapıldıktan sonra piyasaya süreceğiz. Bu da güvenilir baldır. Hanımlarımız bu konuda çok daha titiz, dikkatli. Hem kullanım tarihine bakırlar, üretim tarihine, son kullanım tarihine bakıyorlar. Bir de Bal ifadesini değil de yanındaki yazıları da okumaları tavsiye ediyorum. Çünkü bal aromalı şurupta bal aromalı şurup, aromalı şurup lafı biraz daha ince harflerle, ince puntolarla yazılmış olduğu için onlara dikkat etsinler. Bu genelde biz erkekler çok dikkat etmiyoruz bunlar ama hanımlarımız daha çok dikkatli diyor.
Laboratuvar sorumlusu Adem Korkmaz ise tüketicinin birlik ürünlerini gönül rahatlığıyla kullanabileceğini vurguladı.
Bizden aldığımız balları laboratuvarımızda test ettikten sonra dolum paketleme aşamasına geçiyoruz. Yaptığımız çalışmalar laboratuvarımızda polen analizi, tür tayini, spektrofotometre cihazıyla da HMF, diastaz, prolin gibi materyallere bakabiliyoruz. Aynı zamanda arı sağlığı konusunda da nosema hastalıklarıyla ilgili çalışma yapabiliyoruz. Ya biz dolum öncesi bizim üyelerimizin doluma getirmiş olduğu ürünleri dolum kavanoz kapak kapanmadan önce son kontrollerini yapıyoruz. Amacımız o aslında. Hani kavanoz, bal kavanozu sağlıklı mı giriyor, sağlıksız mı giriyor? Yani en son aşama yapıyor, sağlıklıdır deyip kapağını kapatıp tüketiciye sunuyoruz. Tüketicilerimiz Düzce Arıcılar Birliği ürünlerini güvenle yiyebilir, güvenle tüketebilir.